Sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cam oyunu oynuyoruz. Bakın bir çocuk düştü. Yalan olmayalım. Hemen gidiyoruz. Hangisi doğru? Ha bu. Doğru. Bu kız pro çıktı. Bu mu? Evet. Bu. Bu. Hadi üç kişi oldu. Ne taraftan arkadaşlar? Bir atlasın lütfen. Bak atlama numarası yapacağım. Aha birisi düştü. Hadi gelin. Gelin. Bu taraftan. Aha bu. Doğru cam. Bu doğru cam. Ne yapacağız kanka Esmer? Hadi gelin yardıma gelin. Gelsenize oğlum. Gelin. He, anlamazlar hangi. Yardıma ihtiyacımız var. Oha, sonunda para var. Hadi oğlum gelsin bize. Bu taraftan bu taraftan mı hiç bilmiyorum. Ha, bu taraftan. Bu taraftan. Hadi gelin. Gelin, gelin. Gelin. E, geri gidiyorlar oğlum. Gösterdim ya size yolu. Buradan, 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 buradan. Ya Allah. Ha, birisi geldi yardıma. Birisi daha geldi. Birisi öldü. Birisi daha geldi. Allah'ım buradan. Bizim olduğumuz yeri görmüyor musunuz? Bu da benim ikizim. Geri gitti. Öldü. Bu. Arkadakilere bakalım. Yok daha gelecek yok.